Kıymetli hocalarım, değerli katılımcılar, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı ev sahipliğinde düzenlenen Türk Hepato Pankreato Bilier Cerrahi Derneği ve Ankara Cerrahi Derneği ortak toplantısı olan Safra Kesesi Taşlarına Güncel Yaklaşım toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Açılış konuşmalarını yapmak üzere ilk olarak Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Başkanı Sayın Profesör Doktor Mustafa Şare hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Değerli arkadaşlarım, değerli hocalarım, Türkiye H P B Derneği'nin ve Ankara Cerrahi Derneği'nin Sayın Başkanları ve Yönetim Kurulu üyeleri, hoş geldiniz. Sayın Mehmet Eryılmaz hocamız e, Ankara Cerrahi Derneği Başkanı olduktan sonra bayağı aktif bir şekilde e, toplantılara başladı ve bölüm ziyaretleri sağ olsun. Orada da beraber toplantı yapabileceğimiz kararını vermiştik. Bu toplantılardan birisi de e, bugün gerçekleşecek. E, katılımlarınızdan dolayı, desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Ankara Cerrahi Derneği Başkanı Sayın Profesör Doktor Mehmet Eryılmaz hocamızı açılış konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli hocalarım, e, Türkiye değerli Şare Hocam ve diğer bütün kıdemli hocalarım, meslektaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bizi bugün burada ev sahipliğimizde misafir ettiğiniz için hepinize şükranlarımızı arz ediyorum. Ankara Cerrahi Derneği logosunun üzerinde de görüldüğü gibi bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurulan bir dernek. ellinci yılına çok az kaldı ve biz bu sene yönetim kuruluna görevlendirildiğimiz andan itibaren bunu bir tarihi mesleğin bize bir emaneti olarak algıladık ve o amaçla ilk günden bugüne kadar öncelikle kıdemli meslektaşlarımızla, hocalarımızla istişare edip nasıl bir süreci bu iki yıllık dönem içinde icra edebileceğimizi onlardan görüş aldık. Yine bir sosyal e, toplantımızda da en geniş e, katılımıyla meslektaşlarımızın önerilerini dinledik. Öncelikle e, Ankara Cerrahi Derneği'nin ilk kuruluş yıllarında inanılmaz bir mesleki eğitim misyonu ve klinikler arasındaki bir tanışma ve meslektaşlar arasındaki işbirliği, iletişim kanalıydı. Ve çoğumuzun da tezlerini e, bu platformda sunarak camiaya kendimizi prezente ettiğimiz mükemmel bir eğitim platformuydu.
Fakat tabii ki e, koşullar değişiyor, teknoloji gelişiyor, çağımız gelişiyor, e, mesleki branşlarımız çok gelişiyor. E, o dönemde öncelikle ana çatı derneği, Türk Cerrahi Derneği daha geniş bir katılımla Türkiye çapındaki bütün meslektaşlarımızı kapsaması ve bir arada birlikte olabilmemiz için kuruluyor. E, arkasından e, şehir derneklerinin e, kuruluşu ve arkasından da özellikle branşlaşma başladıktan sonra da yandal derneklerinin başlamasıyla Ankara Cerrahi Derneği'nin e, bir anlamda e, pandemi koşuluyla, ekonomik koşullarla bir dönem e, kendini e, göreceli bir pasivizasyon içinde olduğunu gördük. Fakat her şey iyi niyetle ve her şey müsbet telaşla daha güzel kılınıyor. E, şu an hem e, bütün kliniklerimiz, Ankara için söylüyorum, hem e, bütün yandal ve şehir derneklerimizin hüsnü niyetiyle e, biz o aradaki e, bir nebze olsun e, pasif kaldığımız, dernek olarak pasif kaldığımız dönemi de yeniden aktive ettik. Ve bugün görüyorsunuz ki hem Ankara'nın en önemli kliniklerinden birinin ev sahipliğinde bir araya geliyoruz. Hem çok aktif, dinamik bir Hepatopankreatobiliyer Cerrahi Derneği ile kol kola, omuz omuza bir etkinliği gerçekleştirebiliyoruz. Bunlar gerçekten çok güzel ve bizim mesleğimiz için özellikle de genç jenerasyona model olarak göstermek için çok önemli işbirlikleri. Bu modellerin örneklerinde giderek daha çok artacağını düşünüyorum. Öncelikle Şare Hocam'ın nezdinde Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı'na teşekkürlerimi arz ediyorum. Yine Sayın Kerem Hocam nezdinde de e, Türk Pankreatobiliyer, e, Hepatopankreatobiliyer Cerrahi Derneği'ne de teşekkürlerimi iletiyorum. Hocamın, Şare Hocam biraz önce söylediği o ilk klinikleri ziyaretimizde biz o gün iki karar vermiştik. Bir tanesi Kerem Hocam'ın başkanlığındaki dernekle işbirliği ki o bizim iki yıllık sorumluluk dönemimizin birinci eğitim döneminde bugün gerçekleştirdiğimiz toplantı, ikinci döneminde de Türk Kolon Rektum Derneği'nin Sezai Hocam'ın e, koordinatörlüğünde ikinci dönemde de onlarla bir etkinlik gerçekleştireceğiz inşallah burada. Bunlar bizi çok mutlu ediyor. Biz de kendimizi daha iyi hissediyoruz ve misyonumuzu da yerine getirmiş olduğumuzu e, düşünüyoruz. Bugünkü bütün panelist ve oturum başkanlarıyla katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Hem hibrit bir toplantı olması nedeniyle de daha geniş bir katılıma zemin e, sağladıkları için de Hepatopankreatobiliyer Cerrahi Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Birinci ayını doldurduk. otuz beş otuz altı gün önce on bir büyük kentimizi sarsan büyük deprem felaketiyle e, hala e, acı içindeyiz. E, Bir yasın evrelerinden bazen inkar, bazen öfke, bazen depresyon aşamasında gelip gidiyoruz. Bugünkü sabah aldığım, kontrol ettiğim verilere göre kırk yedi bin dokuz yüz otuz iki kişiyi kaybettik. Bunların içinden yüz küsürü genel cerrah, hekim, işlerinde genel cerrah meslektaşlarımız da var. Gerçekten çok sıkıntılı bir süreç. Bu sürecin içinde yapılamayanlar var. Neden yapılamadığının sorgulanması gereken süreçler var. Yapılması gereken süreçler var. Yarınla ilgili bizlerin de alacağı sorumluluklar ve görevler var. Şu an inanılmaz yoğun bir süreci ülkece ve kendi meslek camiamızda çok aktif bir şekilde yaşıyoruz. Ben hepsine Allah'tan rahmet diliyorum kaybettiklerimize, yaralılarımıza şifa diliyorum. Bugün Ankara'da şu an iki bin üç bine yakın neredeyse katastrofik yaralanma olan cerrahi bakım gerektiren yaralılarımız var. Bunların sürekli görüşüyoruz klinik bakımını yapan meslektaşlarımızla. Yepyeni debritman stratejilerini bile ihtiyaç duyduran yeni sorunlar var, bakım sorunları var. Bunların da üstesinden geleceğiz. Bunları da bir şekilde bilimsel literatüre ve dünyaya aktaracağız. Bunun için de dernek olarak her türlü desteği sağlamak için hazırız. Biz bu acıyla ilişkili olarak geçtiğimiz ay yirmi beş Şubat'ta Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yapacağımız Genel Cerrahın Yalnızlığı toplantısını, iki Mart iki bin yirmi üçte yapacağımız TOP'taki yayın kulübünün toplantısını ve altı Mart iki bin yirmi üçte on dört Mart haftası nedeniyle, Tıp Bayramı haftası nedeniyle cerrah arkadaşlarımızdan oluşan çok genç, dinamik, yetenekli, becerikli, usta arkadaşlarımızdan oluşan bir tiyatro kulübümüzün oyununu sergileyecektik ama bu koşullarda onu da hem sahadaki arkadaşlarımızın Ankara'ya henüz daha dönmemesi, hem psikolojik olarak o günün anlamına uygun olmadığımız için erteleme kararı aldık. Nisan ayının sonunda bu oyunumuzu mükerrer olarak sergileyeceğiz ve oyunun davetiyelerinden kendi camiamızın sunacağı bağışları depremde vefat eden meslektaşlarımızın çocuklarına eğitim desteği olarak e, arz etmeyi düşünüyoruz. Hepinizin desteklerine bu alanda ihtiyaç duyuyoruz. E, biz aslında on dört Mart Tıp Bayramı hepimiz e, hatıralarımızda biliyoruz. E, güzel kutlamalar, güzel eğlenceler, güzel birlikteliklerle geçirirdik ama bu sene de bir etkinlikler silsilesi planlayalım dedik. Ama maalesef e, bu deprem gündemi bizi sarstı. Aslında yarın da Deprem bölgesine gidip görev yapmış, aniden aldığı görevi sahada gönüllü olarak icra etmiş meslektaşlarımızı onar dakikalık deneyimlerini, görüşlerini dinleyelim diye ayırmıştık ama e, Türk Cerrahi Derneği'ne olan e, diyalogumuzda bir e, eksiklik nedeniyle onu yarın gerçekleştiremeyeceğiz. Ama bunu notlar halinde, raporlar olarak <clears throat> Ankara Cerrahi Derneği adına bir rapor olarak, kısa bir rapor olarak e, sunmayı düşünüyoruz. Ve bu sene Türkiye'de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında on dört Mart Tıp Bayramı'nda hiçbir şey yapmadan geçirmek istemedik. Nice yüzyıllara dileğiyle on dört Mart iki bin yirmi üç Salı günü öğleden sonra saat on beşte Anıtkabir'e dernek yönetim ve üyeleriyle, katılmak isteyen üyelerle bir ziyaret gerçekleştireceğiz. Atamıza mozolesine bir çelenk takdim edeceğiz ve arkasından da Misak-ı Milli Kulesi'nde görüşlerimizi içeren bir anı defterine yazımızı bırakıp imzamızı atacağız ve Ankara Cerrahi Derneği olarak hepimiz gönül ister ki bütün üyelerimiz, bütün uzmanlık öğrencisi kardeşlerimiz ve Ankara'daki ya da Ankara'dan misafir olarak o gün burada bulunan bütün meslektaşlarımız olarak saat on dört otuzda Aslanlı Yol'un başında bir araya gelip Aslanlı Yol'u yürüyerek bu görevimizi ifa edelim istiyoruz. yüzüncü yıl bitmesin, yüzüncü yıl sonsuza kadar devam etsin. yüzüncü yılda Cumhuriyet'in genel cerrahları olarak, Cumhuriyet'in cerrahları olarak bize bu ülkeyi bahşeden, bu ülkenin kuruluşunu sağlayan Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü analım istedik. Hep beraber olma dileklerimizle ben e, konuşmama son veriyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. E, güzel bir panel olmasını temenni ediyorum. Başarılar diliyorum. Çok teşekkürler.
Açılış konuşmalarını yapmak üzere Türk Hepato Pankreato Bilier Cerrahi Derneği Başkanı Sayın Profesör Doktor Mustafa Kerem'i kürsüye davet ediyorum.
Ee, sayın hocalarım, e, sevgili meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ankara Cerrahi Derneği ile yapmış olduğumuz e, toplantıya ev sahipliği yaptığı için e, Anabilim Dalı Başkanımız Profesör Doktor Mustafa Şare'ye çok teşekkür ederiz. E, biraz geciktik, onun için ben hızlı geçeceğim. E, bugünkü toplantımız aslında safra kesesi taşları ama e, daha çok pratikle ilgili genç meslektaşlarımızı bilgilendireceğiz. Derneğimizin sekiz yüz kırk üyesi var Türk H P B Cerrahi Derneği'nin. En önemli aktivitemizi anlatmak isterim genç arkadaşlara. Dernek olarak geçen yıl Mart ayında başladığımız Türk H P B Cerrahisi Okulu'nu iki ay önce bitirdik. yetmiş dersten oluşan E, toplam yetmiş dersten oluşan e, sanal bir kütüphane. Çok değerli, kıymetli hocalarımız buralarda otuzar dakikalık dersler anlattılar. E, program anatomiden kliniğe kadar, e, onkolojiye kadar, E R C P, e, multidisipliner yaklaşımlara kadar çok geniş bir programdı. Böyle bir program e, dünya üzerinde yok. Diğer derneklerde de yok bildiğimiz kadarıyla. Avrupa ve Dünya Kongresi'nin derneğinin de böyle bir çalışması yok. Bu aslında amacımız şuydu. Bütün eğitim kurumlarında maalesef bütün dersleri asistanlarımıza anlatamıyoruz. Çok yoğun koşturma içerisinde hocalar, asistanlar. Böyle bir okul kurarak bütün asistan arkadaşlarımızın ve genç cerrah arkadaşlarımızın H P B konusundaki deneyimli bütün hocalardan dersleri dinlemelerini istedik. Amacımız buydu. Bu okulumuzu da H P B cerrahisini Türkiye'de kuran e, Sayın Ali Uras ve Ali Menteş anısına yaptık. E, derslerimizi bitiren, bitirebilen, yüzde doksanını tamamlayan e, meslektaşlarımız küçük bir sınava e, tabi tutularak Türk H P B Cerrahisi Okulu bitirme sertifikasını elde edecekler ve e, bu sınavda ilk yirmiye giren arkadaşımız Kasım ayında yapılacak olan ulusal kongremizde ücretsiz e, kayıt ve konaklama hakkına e, sahip olacaklar. E, tabii anatomi, anatomiden başlayarak e, konusunda çok deneyimli hocalarımızdan bütün derslerinizi e, dinleyebilirsiniz. E, Volkan Adsay Hoca'yı tanırsınız veya tanımayanlar için söyleyebilirim. Dünya pankreas patolojisindeki en önemli isimlerden bir tanesi. Yine e, sevgili Acar çok güzel pankreas cerrahisi anatomisi dersi anlattı. E, tanısal radyolojide bizim kurumumuzdan sevgili Murat Uçar'dan çok güzel dersler dinledik. E, bütün dersler gerçekten e, konusunda deneyimli hocalarımız tarafından e, ve çok keyifli bir şekilde anlatıldı. Bununla birlikte e, Avrupa Derneği eski başkanı Kevin Conlon amfimizi ziyaret etti. E, René Adam, e, Fransa'da e, yaşayan çok meşhur bir karaciğer cerrahı, yine okulumuzda ders verdi. E, şu anki Avrupa Derneği Başkanı Ajit Siriverdana e, kolorektal metastazlarla ilgili otuz dakikalık ders anlattı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş yılları arasında Avrupa Derneği Başkanlığı yapacak olan Mark Besling yine okulumuzu ziyaret etti. Karaciğer cerrahisinin önderlerinden, yaşayan efsanelerden Yuman Fong'dan <coughs> dersler dinledik. Bunun gibi Timothy Pavlik yine intrahepatik kolangioseller karsinomları anlattı. Yine Almanya'nın büyük kliniklerinden e, bir hocamız intrahepatik kolanjiyoselüler karsinomları, perihiler kolanjiyoselüler karsinomları anlattı. E, İsviçre'de yaşayan e, Türk orijinli bir hocamız, Avrupa Travma Derneği Başkanı e, Selman Uranüs'ten yine travmaları dinledik. E, sizden ricamız bu dersleri dinleyerek okulumuzun e, bitirme sınavına katılmanız veya bunu kaynak olarak kullanabilirsiniz. Kayıt ücretsiz, herhangi bir şekilde talebimiz yok. E, İkinci bir e, derneğimizin ciddi bir etkinliği de e, son üç aydaki bütün literatürü e, tarayan bir ekibimiz var. on kişiden oluşan. E, bu on ekip e, seçtiği çok güzel yazıları Türkçe'ye çevirerek bir e, dergi haline getirdi. Dördüncü sayısını geçen ay bastık. E, Bunlara da ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. E, Bilim ve Araştırma Kurulu kuruldu. Burada da multidisipliner daha çok e, çok merkezli çalışmalar e, yapılsın diye. Başkanlığına da e, Sayın Osman Abbasoğlu e, yapmakta. Burada kendileri. E, Özellikle çok merkezli çalışmalar yapmak ve veri tabanı oluşturmak amacıyla kuruldu. Derneğimizin en önemli aktivitelerinden bir tanesi de iki haftada bir yaptığımız çok kompleks vakaların tartışıldığı e, Ulusal H P B Konseyi. E, buraya da o bütün kurumdaki arkadaşlar, e, Türkiye'deki her kurumdan arkadaşlar e, olgularını getirerek e, çok değerli, tecrübeli hocalar tarafından tartışılan kon-, e, güzel vaka tartışmaları ve konseyleri yapılmakta. Buraya da katılabilirsiniz. YouTube kanalımızdan şu ana kadar yaptığımız bütün e, toplantıları, mitingleri hepsini izleyebilirsiniz. E, yine derneğimizin webinarları oldu. Bunlar da yine YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Son olarak e, Kasım ayında yapacağımız e, on altıncı Türkiye H P B Cerrahisi Kongresi'ne hepinizi davet ediyorum. E, bugün e, çok güzel bir toplantı olacağına inanıyorum. E, katılımlarınız için hepinize teşekkür ederim. Konuşmacı hocalarımıza da şimdiden teşekkür ediyorum. İyi toplantılar diliyorum.